ATV ekranının sürükleyici macerası Maraşlı'da geçtiğimiz hafta yine heyecan dolu bir bölüm izleyiciyle buluştu. Yarın akşamki yeni bölümden önce en heyecanlı sahneleriyle son olarak neler olup bittiğine bakmaya ne dersiniz? Maraşlı evde olanları kayıt altına alırken bir sürpriz olur ve Mahur gelir. Genç kadın Maraşlı'yı bırakıp gidememiştir.
Kimi ateş gibi yaktın beni der. Her gören göğsüme taksam seni der.
Gidemedim.
Görüyorum bayan.
Kimi ateş gibi yaktın beni der. Kimi billur bakışından söz eder. Kim bilir hangi gönüldür durağın.
Mahur annesinin mezarını ziyarete gider. Maraşlı'nın kızının intikamını alabilmesi için Mahur'u eve dönmeye ikna etmesi gerekmektedir. Genç adam baba ve kızın arasındaki buzları eritebilmesi için Aziz Türel'i mezarlığa çağırır. Strese dayanamayan Aziz Bey burada kalp krizi geçirir.
Kızım. Zor kızım.
Dönemem baba.
Yapma.
Yapamam baba. Bak anlamıyorsun. Ben o eve her girdiğimde annemin sesi kulaklarımda çınlayacak. Olanları hatırlatacak bana. Ben o eve geri dönemem.
Kızım.
Baba yapma lütfen.
Kızım ne olursun. Mahur.
Baba?
Aziz Bey.
Baba. Baba iyi misin? Baba.
Aziz Bey.
Baba.
Kalp krizi geçiriyor. Çabuk ambulans ara.
Diğer tarafta uyuşturucu sevkiyatı yapmak isteyen Savaş'ın ortaklarını ihbar eden İlhan'ın başı derttedir.
Alo İlhan. Bak baban...
Maraşlı seni bana Allah gönderdi. Yetiş, başım belada.
Hayırdır, ne oldu?
Peşimde adamlar var. Dolanıp duruyorum ama atlatamadım bir türlü. Öldürecekler beni Maraşlı.
Dur sakin ol, kim öldürecek seni?
İşler karıştı Maraşlı. Ne olur yardım et.
Tamam tamam, sen bana bir konum at, geliyorum ben hemen hadi.
Tamam.
İlhan'ın imdadına Maraşlı yetişir.
İlhan Bey.
İlhan kardeş iyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Kim bunlar peki? Savaşın adamlar der herhalde.
Yok değil. Acar diye bir herifin oğlu.
Acar kim?
Uyuşturucu satıcısı. Savaşın ortağı gibi bir şey.
İlhan kardeş sen iyisin değil mi? Kafana bir darbe falan olmadı.
Sorma Maraşlı. İşler çok karıştı.
Sormuş farz et. Anlat bakayım ne oldu?
Ne anlatayım be Maraşlı? Bu Ozan şerefsiziyle Savaş işbirliği yapıp bitirdiler beni.
Aziz Türel müdahaleyle hayati tehlikeyi atlatır. Babasının halini gören Mahur eve dönmeye karar verir.
Ama az kalmıştı ha. Kurtuluyordunuz benden.
Baba deme böyle şeyler.
Ne diyeyim? Baksana yanımda olman için hastaneye düşmem gerekiyormuş.
Babacığım lütfen. Yok öyle bir şey.
Döneceksin değil mi eve? Gitmeyeceksin bir yere.
Diğer tarafta olayların kötüye gitmesinden korkan Sadık, Ömer'i gömdükleri yerden çıkarmaya niyetlenir ancak onu bulamaz.
Ne oldu? Konuşsana be adam.
Yok Nurhan. Yok.
Nasıl yok? Burası olduğundan emin misin?
Eminim Nurhan. Eminim, kaç kere söyleyeceğim. Kendi ellerimle gömdüm. Yok işte.
Nefesinin tutulduğu bölümün final sahnesinde Ömer'in nerede olduğunu ve Savaş'ın gizli ortağını görürüz.
Her oğul bir babanın kurbanıdır. Babalarımız bizleri suçlarına ortak ederler. Bu suçun adı yaşamaktır. Yaşamak en büyük suçtur. Kalbimiz her attığında suç işliyoruz. İşte bu yüzden ölüm bizim için en büyük özgürlük olacak. Çünkü bu suçtan ancak ölerek kurtulabiliriz.
Abi.
Şok eden final sahnesinden sonra maceranın nasıl devam edeceğinin cevabıysa yarın akşamki yeni bölümde.
Maraşlı. Sana bir mesaj gönderdi. Görüşmek istiyormuş.